Yine Düzce'den üzücü bir haberle devam ediyoruz. Sözün bittiği yer diyoruz. Bazen kendi yorumlarımızı da kendimizde bırakıyoruz ama gece saatlerinde Düzce'de uygulama noktasında dur ihtarına uymayan bir sürücü polis memuruna çarparak olay yerinden kaçtı. Sürücü polis ekipleri tarafından yakalanırken bu feci olay güvenlik kamerasına böyle yansıdı.
Olay gece saatlerinde Düzce'nin Kaynaşlı ilçesi uygulama noktasında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre polis ekipleri tarafından dur ihtarında bulunan sürücü kaçmaya çalıştı. Kontrol noktasında görevli polis memuru Osman G'ye çarptı. Çarpışmanın etkisiyle ağır yaralanan polis memuru sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Kaçan sürücü Öztürkler Kavşağı'nda polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Kaza anı çevrede bulunan güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.